Elimizde Ağustos bin dokuz yüz dokuza ait bir fotoğraf bulunmaktadır. Sultan Mehmet Reşat Han'ın, Abdülhamit Han'ın kardeşi Sultan Vahdettin'in ağabeyi Sultan Mehmet Reşat Han'ın cülus töreni için Eyüp Sultan Camii'ne giderkenki bir fotoğrafı görülmektedir. Sağımda Mihrişah Sultan Aşevi, solumda Mihrişah Sultan Sıbyan Mektebi. İkisinin ortasından giden Sultan Mehmet Reşat, Osmanlı cülus töreni, cülus yolu adetlerine uygun bir biçimde gitmiş. Tahta oturur, Topkapı Sarayı'nı Sarayburnu'ndaki Topkapısu kapısından çıkar, saltanat kayığına biner, Marmara'dan Haliç'e girer, Bostan İskelesi adı verilen şurada iner. Oradan bu yolu şu an fotoğrafta gördüğünüz, detay fotoğrafta da gördüğünüz bir kalabalıkla bu yoldan devam eder. Eyüp Sultan Türbesi'ne girer. Eyüp Sultan Türbesi'nde kılıç kuşanılır. Kimse artık o. Sultan Mehmet Reşat Han'a Mevlana Celaleddin Rumi'nin torunu kılıç kuşattı. Hangi kılıç? Peygamber Efendimizin Bedir Savaşı'nda kullandığı kılıç bele kuşatılır. Sultan Vahdettin'e ise Libya'da Mürşid-i Kamil, Ömer Muhtar'ın da hocası Ahmet el-Senusi Hazretleri kuşar, kuşatır kılıcı. Ardından Eyüp Camii'ne geçerler. Orada bir şükür namazı kılar. Sonra karayolu ile faytona biner. Faytondan Edirne Kapı, Fatih Yolu, Fatih Sultan Mehmet Külliyesi, Fatih Külliyesi'nde İstanbul'un Fatihi Fatih Sultan Mehmet'e dua eder. Sonra orada da vakit namazını kılar. Sonra medrese öğrencileriyle bir öğün yemek yer. Sonra arabasına biner, Topkapı Sarayı'na gider. Kural budur. Mehmet Reşat'ı biz şu an Cülus yolunun başında görmekteyiz. Henüz buraya gelmiş ve burada Eyüp Sultan Türbesi'ne doğru giderken takvimler Ağustos bin dokuz yüz dokuz. dokuz yıllık ta- talihsiz, kötü bir padişahlık dönemi yaşayacak. üç Temmuz bin dokuz yüz on sekiz Çarşamba günü akşam saat sekiz buçukta idrar yolları iltihaplanması ve prostat hastalığından vefat edecek. Kardeşi Sultan Vahdettin dört Temmuz bin dokuz yüz on sekiz Perşembe günü saat on biri çeyrek geçe tahta çıkacak. Bir gün sonra bu cülus yolundan yürüyecek, yine aynı yolları devam ettirecek ve tahta oturacak. Bu arada bir şey söyleyeyim. Burası cülus yolu. Siz şu an detay olarak boş halinde görüyorsunuz.
dolu olan halini görüyorsunuz. Padişahlar saltanat kayığına, faytona binerler, Bostan iskelesinden iner, bu yolu yürür, kılıç kuşanır, sonra Topkapı Sarayı'na geçer. Şimdi son söyleyeceğim şey bu konuda. Türk tarihindeki bu yoldan geçen en son liderimiz arabasıyla şuraya kadar geldi. Bu yolu yürüdü. Hazreti Eyüp, Eba Eyyub el Ensari'nin türbesinde Kur'an-ı Kerim okudu. Hazreti Eyüp, e, Eyüp Sultan adına yapılan camide şükür namazı kıldı. Sonra arabasına bindi. Edirne Kapı Fatih yolu ile Fatih Camii'ne geldi. Fatih Camii'nde şükür namazı kıldı. Vakit namazı kıldı. Fatih'teki medrese Kur'an kursu öğrencileriyle bir öğün yemek yedi, karpuz yedi. Sonra arabasına bindi ve devam etti. Culus yolu adetini devam ettiren son devlet başkanımız, bu yolu kullanan son başkanımız, Eyüp Sultan'a, Eyüp Sultan Hazretlerine giden son devlet başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dır. O da aynı yolu devam etti. O da aynı gelenekten, aynı yoldan gitti. Efendim, bugün de bize ayrılan süre Culus yolunda bitti. Allah fırsat ve ruhsat verirse haftaya bambaşka bir coğrafyada, bambaşka fotoğraflarla huzurunuzda olmak bize şeref verecek. Allah'a emanet olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.